Hepinize tekrardan merhabalar ederim. Bu videomda sizlere A K M Buz Diyarı'yla e, full rush yapacağız. Sadece A K M Buz Diyarı kullanacağım. Bu video fikrini sunan Berat kardeşime çok teşekkür ederim. Sizin de bunun gibi e, video fikirleriniz varsa yorumlara bekliyorum. Kanala abone olup videoya like atarsanız, bildirimleri tüm yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Neyse arkadaşlar, uzatmadan maçımıza geçelim. Vay, alttan üstten demek ha. Ha dur dur dur, alttan üstten ha.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Evet arkadaşlar, maçımıza geçmiş bulunuyoruz. Şimdi bize A K bulacak bir yer lazım. Nereye atlasam, nereye atlasam. Hemen atladım şöyle bir house'den bura, aynen. Uzi buldum da canım niye bu kadar gitti aga benim? Abi A K lazım. Aha. Dur lan dur lan, o gerçek oğlum sıktığım, dur. Bot dur. Ya bot. Beni niye salmıyorsun? A K bunda mıydı? E aga A K kimdeydi? Aha A K sesi. Dur geliyorum. Aha, aha, aha gerçek lan adam. Zıplıyor mutluyor, bir şeyler yapıyor. Ne oluyor lan? Hop, A K'yi alırım kardeşim. Yalnız bir kit versen çok iyi olacak. Şu A K'yi ben bir çekeyim. Oo, ne kadar güzel lan. Çift A K M oldu bak. Very nice, very nice. Şunları at bakayım. At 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 at. At. Şu kitimi de basayım. Rush. Şimdi sen neredesin? Aga ses geldi, görüntü yok. Aha. Bot lan bu. Bot taklidi yapıyor.
Azıcık sakin ol lan, kıpraşma, Allah Allah. Kit ver kit. D P sıktı. Buggy. Durdu. Lan kör oldum, dört x'im kim taktı buna? Lan dur, sıkma lan. Bot dur. Allah kahretmesin seni bot. Abi mermim bitti, yedi altmış iki ver bot. Aga aynen durma, şunda kit vardır, bir dakika dur. Bu ne lan? Hayır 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 hayır.
Hayır.
Evet arkadaşlar, yine bir maçımıza geçmiş bulunuyoruz. Tamam, bu S on iki K King bundan sonra anladım, bu adam S on iki kullanıyor. Abi A K, A K, mermi A K, kit, yelek. Bir de kask, başka da bir şeye gerek yok. Hadi. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? He?
Ne oluyor oğlum? Lan? Oğlum oyun dondu. Abi? What? Ne? Ben bu oyuna ne diyeyim? Ne diyeyim yani?
Önce.
Bir dakika durun. Önce bir konuşma yapayım. Evet arkadaşlar, yine bir maça geçmiş bulunuyoruz. Pes etmek yok.
Azeri var ama.
Hello भाई रोक Abhishek, hello Abhishek bro, hello.
A K ver. Oyun A K ver. Oyun A K ver. A K, A K mi lan o? No A K sana. A K mi o? Vallahi A K. Dur geliyorum.
Oğlum heyecanlanma lan.
Dur geliyorum, dur geliyorum, geliyorum. Hem de kitle buldum, dur. Arkadaşlar tek kulaklık takıyorum. Ondan pek iyi ses kasamıyorum. Bu eve girdi. Ee, tek kulaklık niye takıyorum onu da söyleyeyim. Atladı. Dur seni gördüm. Seni de gördüm. Nepali. Dur şimdi o botlara gidiyorum.
Abi yüz tane yiyor, ölmüyor ya. Nefret. Şuna bak lan, daha kaç tane vurmam lazım ya. Arkadaşlar lafım yarım kaldı az önce. Niye tek kulaklık takıyorum? İki kulaklık takınca çok bağırıyorum arkadaşlar. Onun farkına vardım. O yüzden ben de tek kulaklık takmaya karar verdim. Oyunun sesini kıssam. Oyunun sesini kıssam arkadaşlar. Lan lan. Bu sefer de ben ses kasamıyorum. Ben şuradan hemen bir A K'yi daha alayım. Ama bana bol bol mermi lazım. Adam var. Adam var lan burada. Gerçek mi lan bu? Oğlum nerede bu? Gerçekmiş bak. Aha, A K mermisi getirdi. Teşekkür ederim kankam. Araba. Araba geldi. Dur. yüz altmış iki mi vardı orada? Durdu. Oha! Oha!
Bağırma lan milletin içinde!
Biri geliyor. Biri geliyor. Zıplıyor, atlıyor, kaçıyor, bir şeyler yapıyor.
Yok amına.
Bot lan bu. Oğlum oha! Ne yaptım lan ben az önce? Ben halbuki ben o vuruşları hep lazerle falan yaparım. Aha. Nasıl lan?
Bu ne küfürdür arkadaş ya?
Team up, team up, team up.
Eee, Pimap.
Hello
Hello.
Beam up, beam up.
hello hello भाई, hello hello
Team up, team up, team up.
Pimap ne lan?
Hello भाई, लास्ट में आ जाओ, लास्ट में। Hello hello,
Hello. Selamun hello.
last में आ जाओ, offline बंदों की
kırk sekiz mekan öyle bir şeydi lan o.
Selamun hello kırk sekiz mekan farkımız olsun kırmızı bir doğan.
तरह।
Kankam gündüz vakti Hintliler gezmezdi ama. Bu ne ya?
A K ver lan bana. Aha A K. A K A K A K A K A K A K. Yerin altına girip bug yaparsan ananı yani. Bomba çekti. Yer miyim lan ben onu? Ne yapıyorsun oğlum? O ne lan? Sen ne yapıyorsun lan burada? Gördüm onu da. Oo anam babam dur dur. Şu kar doksan sekizin A K'yi bir çekebilir miyim? Killer boy. Anam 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 dur lan, o azıcı durmuş. Gelsene bana doğru aga. Aga bana doğru gel gel. Bak ben buradayım hadi. Aynen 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 hadi hadi. Kaçma hadi. Oğlum adam ta nereye gitti ya? Neyse abi burası temiz, sıkıntı yok. Ben şunu fark ettim. Ben çok yakın mesafe değil değilim abi. Bana orta mesafe ya da uzak mesafe gel. Adam evde, onu anladık. Ama ben sana bu fişeği aldırmam. Lan çık şuradan lan, ne yapıyorsun oğlum? Bir dakika tekrar göster. Gördüm.
Vay İslam. Oğlum zıplıyordu, acaba beni mi tanıyor ya? Kankam zıpladıysan kusura bakma, özür dilerim. Sonradan fark ettim. Aga S on iki var, ben yakın girmem ona. Ben yakın girmem ona. Sabahtan beri yüz oldu herhalde maçtan hemen. Aha birbirine girdiler lan lan bir dakika lan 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 lan. U Z B Sayan. Hangarın içinde değil mi U Z B? Kankam seni bırakmam, ben oyun oynarım seninle ha, ha gel bakayım.
Ben de benzin bol. Çıkacaksın oğlum elbet.
Seni tavaf ederim bak böyle. Kış kış cinler kış kış. Aga. <laughs> Yallah cinler yallah. Cin çık cin çık cin çık.
Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah. Cin çık cin çık cin.
Aha araba. Geri zekalı. <laughs>
Ne kadar komik.
Aa, bir saattir bomba sallıyorum mal. Ama güzel oturtturdun, eline sağlık ha. Var ya az daha bok yoluna gidiyorduk ha. Hadi ya, ben sizle mi uğraşacağım aha. Abi Allah rızası için yılanı bırakın. Gözünüzü seveyim. Aha bir alana gitti. bir versus bir kaldık. Yılan kardeşimle. Ah. Yılan kanka. Yani bu pusuculuk niye? Güzelce gelsen savaşsan kaçtın mı? Ya da S on iki mi çektin? Ya da R P G mi var? Ben böyle insanları anlamıyorum. Allah yardımcılar olsun. Amin. Neyse arkadaşlar. Güzel maçtı. Bak yakın girsem onda S on iki varmış. Lan madem S on iki var, yakın niye girmiyorsun? Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, böyle video fikirleriniz varsa yorumlara yazın. Kanala abone olup videoda like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sabahtan beri uğraşıyorum, yoruldum. Vaktim de sınırlı. Bundan dolayı kusura bakmayın. Neyse sizlere seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.